Merkez Bankası'nın da bazı öngörüleri e, var. E, hem öngörüleri hem hedefleri var. Şimdi yılın geri kalanında işte kurlarda, ücretlerde ya da e, yönetilen fiyatlar, yani devletin yönettiği bu tütün vesaire veya da vergi e, gibi ve emtia fiyatları da bizim fiyatlarını yönetemediğimiz işte petrol fiyatları, doğalgaz fiyatları gibi konularda herhangi bir şok olmadığı takdirde yılın geri kalanında bu iki aylık süreçte o zaman e, yıl sonu enflasyon muhtemelen otuz bir buçuk otuz ikilerde olacak gibi görünüyor. Yani bu seviyenin altı mümkün değil. Ama Merkez Bankası'nın hedefi neydi? Yıl sonunda yüzde yirmi dokuzlardaydı. Yani yüzde otuzun altında bir hedef vardı. E, e, Cuma günü itibariyle yine e, Merkez Bankası'nın bir enflasyon e, raporu yayınlanacak. Bu raporda hem iki bin yirmi beş hedeflerini hem de iki bin yirmi altıda yüzde on altı olarak belirlenen hedefin revize edilmesi söz konusu. Çünkü bu rakama baktığımızda biz iki bin yirmi altı rakamlarının da çok e, düşük kaldığını ve tutturulmasının son derece e, zor olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla orada da bir revize edilecektir, revize olacaktır. Yani Cuma günkü enflasyon e, raporu da e, Merkez Bankası'nın son derece önemli olacak. Onu da takip edeceğiz. Tabii yıl sonunda dediğim gibi yirmi beş yirmi dokuz arasındaki o tahmin aralığı e, olmayacak. E, bu ne kadar revize edilecek? Şimdi şöyle, bizde Merkez Bankası e, ara ara bu tahminlerini yapıyor.
Evet.
Bu kadar kısa sürede bu tahminlerin revize edilmesi, değiştirilmesi de aslında güvenilirliğini, kurumların güvenilirliği anlamında da ciddi soru işaretleri yaratıyor. Yani e, böyle yanılabiliyorsanız siz bu kadar kısa süre içinde, e, o zaman e, sizin bundan sonra iki bin yirmi altı ile ilgili, iki bin yirmi yedi ile ilgili işte O V P'de rakamları görüyoruz değil mi? Yani buradaki bu rakamların da çok doğruluğunu e, yani e, sorgulamamız lazım. Bunlara çok güvenmememiz lazım. Ama ülke olarak ne yapıyoruz? Sanayici olarak e, ya da vatandaş olarak şirketler anlamında işte borsa tarafındaki şirketlere bakıyorum. E, planlamayı bu rakamlara göre yapıyoruz. Resmi verilere göre yapmamız lazım. Şirketler e, bugünden yarına planlama yapıyorlar. iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi projeksiyonlarını çiziyorlar ve buna göre işte istihdamdır, üretimdir, e, sermayedir, finanstır, bütün bu kaynaklarını bu rakamlara göre organize ederek bu işletmelerindeki e, sürdürülebilirliği devam ettirme çabasındalar. Ama işte bu rakamlar eğer böyle çok sık sekteye uğrar ve sık revize edilirse bu şirketleri de oldukça zor duruma getiriyor Canan Hanım.
Evet, şimdi biraz borsaya da değinmek istiyorum. İzleyicilerimizin soruları varsa altın ve borsa ile ilgili lütfen chat kısmına yazsınlar. Yorumlarını da e, okuyorum. Birazdan yer vereceğim onlara da. Şimdi e, tabii beklentinin altında aylık olarak açıklanmasıyla enflasyon verisinin borsada bir miktar yükselme oldu. Bu yükselme e, anlık bir tepki midir? Önümüzdeki süreçte borsayı neler bekliyor? Siz bir yüksel, yani bu yükselişin e, devam etmesini bekliyor musunuz? Yoksa dalgalı seyir de, devam mı eder?
Şimdi borsa böyle saman alevi gibidir. İşte iyi haberlere kısa süreli tepkiler veriyor, hızlı hareketler oluyor.
Evet.
Ama o hareket bir gün mü iki gün mü sürer, ondan sonra tekrar realizasyon sürecine giriyor. Ki bunu e, geçtiğimiz günlerde siyasi haberler geldiğinde de gördük. Örneğin C H P kurultay davası borsa üzerinde ciddi bir e, baskı yaratıyordu.
Hı hı.
İşte demokrasinin kılıcı gibi uzun zamandır işte önce otuz Haziran, sonra on beş Eylül, sonra e, yirmi dördünde, yirmi dört Ekim'de. E şimdi bu dava sürecini e, takip ettik ve piyasalar bundan oldukça olumsuz şekilde etkilendi. Ki piyasanın bundan olumsuz etkilenmesinin nedeni de on dokuz Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla birlikte e, ciddi bir darbe yedi piyasa. Ondan sonra artık hep yoğurdu üfleyerek yer hale geldi.
Hı hı.
Yani siyasi haberlerin, siyasi haber e, gelişmelerin borsalar üzerinde son derece olumsuz etkilerini şu Mart'tan bu yana e, çok yaşadık. Bunda hem borsa hem de borsada yatırım yapan yatırımcılar çok ciddi şekilde e, bundan darbe aldılar. E, dolayısıyla işte orada e, yirmi dört Ekim'de e, C H P kurultay davası bu sefer ertelenmeyip reddedilince e, bir miktar olumlu haberleri e, bu olumlu e, şekilde tepkileri gördük aslında. Nereye kadar? Endeks on bir bin seviyesinin üzerine attı ama burada çok kalıcı olamadı. Neden? Burası Türkiye. Her an her şey olabilir. Artık insanlar e, kısa süreli hareketler yapıyorlar. E, bir de ne olursa olsun, haberler ne kadar iyi olursa olsun, işte bir günlük, iki günlük o tepkilerden sonra kalıcı olamıyor. Neden? Sıcak para girişi yok. Borsaya bir para girişi yok. O nedenle borsada evet on bir bin seviyesinin üzerindeyiz şu anda, on bir bin yüz seviyelerindeyiz. Ama on bir bin iki yüz önemli bir direnç noktamız.
Evet.
on bir bin iki yüzün geçilmesi lazım. Hacimli bir şekilde geçilmesi lazım. Ee, bir para girişi olması lazım. O para girişini göremiyoruz. E, yukarıya nasıl taşınacak borsa? E, yeni para girişiyle on bir bin iki yüz geçilecek. Ondan sonra işte on bir bin altı yüz e, daha önceki zirve noktamız. Orası önemli bir direnç noktası. on bir bin altı yüze gidebiliriz. Dolar bazlı olarak baktığımızda daha sonra e, işte üç yüz dolarlar seviyesi ki kırk iki lirayla çarpın üç yüz doları on iki bin altı yüzler yapar ki on iki bin altı yüz lira doğru bir hareket görmemiz gerekir.
Hı. Hı hı.
Ama bunların hepsini e, sağlayacak olan yeni para girişi. O para girişini şu anda e, göremiyoruz. Bugünkü hareketle borsada yaklaşık yüzde birin üzerindeki hareketle bir nokta ikilik bir prim söz konusu. E, enflasyonun e, olumlu etkisini kısa süreli e, borsayı tetiklemesi olarak yorumlamak lazım. Kalıcı olup olmadığını bir iki gün içinde göreceğiz. Ama ben yani buradaki hareketin e, sürekliliği için yedi Kasım'daki enflasyon, e, enflasyon raporunun oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Oradaki o enflasyon raporu eğer gerçekçi olursa Merkez Bankası'nın Aralık ayında para politikası kurulunda bir faiz indirim yapma ihtimali ne kadar yükselirse borsaya etki o zaman biraz daha artacak. Biz şu anda Merkez Bankası'nın on bir Aralık'ta Toplantıda e, faiz indirip indirmeyeceğini, ne kadar indireceğini, e, eğer indirecekse e, bunları tartışıyoruz. E, burada biliyorsunuz son toplantıda yüz baz puanlık bir indirim yapmıştı. E, yüz baz puanlık indirim şu anda faizleri otuz dokuz buçuğa çekiyor.
Evet.
E, otuz dokuz buçuk olan faiz seviyesi hala çok yüksek.
Hı hı.
Hala borsayı, e, borsaya bir alternatif faiz. Her ne kadar stopaj falan yüksek de olsa orada siz e, otuz dokuz buçuk kırkla paranızı e, mevduatta ya da para piyasası fonlarında park etseniz de e, hala borsaya alternatif. Çünkü borsanın son bir yıllık getirisi aşağı yukarı yüzde yirmi dört yirmi beşlerde. Yani mevduatın faizin altında kalıyor. Dolayısıyla bu faizin geri gelmesi lazım. O faizin geri gelip gelmeyeceğiyle ilgili sinyaller borsanın önümüzdeki dönemki hareketini belirleyecektir diye düşünüyorum.
Evet, e, özellikle borsayla ilgili bu son dönemdeki belirsizliklerden dolayı çok fazla soru geliyor Sadık Bey bize. Tabii bunun e, bir etkisi de politik gelişmeler elbette. Politik gelişmeler de çok etkiliyor e, borsadaki bu dalgalanmaları sanırım, değil mi?
Kesinlikle öyle. Şimdi e, hep yayınlarda, işte YouTube yayınlarında çok karşılaşıyoruz bunu. E, çok siyaset konuşuyorsunuz ekonomi yayınlarında falan diyorlar. Ama ya siyaset konuşmadan e, yani siyaset konuşmadan borsa olmaz.
Bize de çok eleştiri geliyor. <chuckles> Evet.
Çünkü borsa öyle bir e, sermaye piyasası ürünü ki her şeyden etkileniyor. Mesela spor hisseleri var. E, hafta sonundaki maçların sonuçlarına göre o spor hisselerinde e, farklı hareketler görebiliyoruz. E, siyaset biraz önce anlattık. Yani e, geçen on dokuz Mart olayından sonra Ekrem İmamoğlu'nun yani borsayla ilgisi nedir? E sonuçta bir siyasetçidir. E böyle bir siyasetçinin işte gözaltına alınıyor olması borsayı nasıl etkiledi? Hepimiz ona şahit olduk. Ondan sonra sadece borsa açısından da değil. Yani faizlerin nereye gittiğini, Merkez Bankası faiz artırmak zorunda kaldı.
Tabii.
E, Türkiye'nin borçlanması, yurt dışından borç bulmanız e, daha maliyetli hale geldi. E, şirketlerin konkordatoya olan e, konkordato ilan sayıları arttı. E, finansmana ulaşım çok zorlandı, e, zorlaştı şirketler adına. Ş-, finansmana ulaşanlar da, şirketler de öyle e, yüksek maliyetlerle ulaştılar ki işte krediye çok yüksek e, faizle ulaştılar. E, dolayısıyla şirketlerin bilançoları bozuldu. E, şimdi birinci çeyrek, ikinci çeyrek bilançoları ortada. Borsada altı yüze yakın şirket e, işlem görüyor. Bir iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılındaki bilançolarına bakın. Bir de iki bin yirmi beş yılındaki bilançolarına bakın. Yani nasıl bozulduklarını görüyorsunuz. Ha, bunun düzelmesi de hemen bugünden yarına olmayacak.